Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kim var?
Emrah.
Evet, Emrah bugün benim kralım olacak. Emrah bir dur ya. Kral olacak. Ben de köleyim. Burada gözüküyorsunuz. Emrah'ın istediği her şeyi ben yapacağım. Değil mi Emrah?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bilmem.
Diyorsun. Ya çok korkuyorum. Köle de olmak istemiyorum. Sen benim kölem ol.
Ben senin kölen olayım.
Tamam hadi sen kralsın. Gel bakalım. Kralım. Gel şimdi sana çok güzel bir ev alacağım. Ne istersiniz? Hayır dur, dur sakın. Emrah Bey gelin, size çok güzel bir ev alacağım.
Ne?
Emrah. Bakın. Çok güzel. Nasıl? Kralsınız ya.
Oha!
Hah, öyledir. Buyurun.
Ama bu üç kat varmış.
Ay gideyim bari de şeyimin yanına. Kralımın yanına. Bir sürü istekleri olur şimdi adamcağızın. Kralım ne istersiniz?
Bir tane kahve alayım.
Tabii efendim, tabii ki de alırsınız. Sizin en istediklerinizden veririm. Of ya. Kralım da hiç bana maaşımı vermedi bir türlü. Neyse şuradan.
Sen bir bana kahveni ver. Ben sana sonra veririm maaşını.
İnşallah. Dur şuradan alayım bari. Öf ya, şuradan bir kahve alayım. İnşallah vardır, yoksa beni öldürür. Oh, varmış. Ay ben neden içiyorum? Ay kahve.
Çabuk ol.
Geldim geldim hemen geldim geldim çabuk çabuk geldim geldim. Sakın maaşımdan kesmeyin, geldim geldim. Buyurun. Kahveniz.
Çok teşekkür ederim. Gel sana maaşını vereyim.
Buyurun verin.
Al.
Oha. Teşekkür ederim. Neyse bu parayla kendime kıyafet alayım. Kralım ben kendime kıyafet almaya gidebilir miyim?
Evet.
Tamam ben de şöyle gideyim.
Oha lan,
Siz evde bekleyin, ben gidip alıp geleyim. Hemencik.
Ay Allah'ın kapıyı açsın. Ha kapıyı. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Ama suya bak ey. Şimdi arkadaşlar gideceğim, kendime kıyafet alacağım. Şöyle kıyafetlerden bakayım hangisine param yetecek. Ay param buna yetti.
Oha lan.
Bir de şöyle buna yetti. Çok soğuk. Neyse. Geldim. Kralım.
Hı?
Çok özür diliyorum da ben
Hayır.
hastaneye gidebilir miyim?
Hayır. Hayır.
Tabii kral. Tamam. Ama çok midem bulanıyor. Neyse gideyim.
Ama bir şartım var. Hadi gel.
Tabii efendim.
Şaka yaptım şaka, hadi gel götüreyim. Dur arabayı kullanayım. Nerede arabayı?
Bu arada ne istiyorsunuz? Ben sizin istediklerinizi yapacağım. Ne istiyorsun? Mesela ne istiyorsun getireceğim.
Hayır gel hadi bin.
Hayır ne istiyorsun? Boş ver hastaneyi.
Ya gel sen seni yapıp götüreyim bilirim.
İstediklerinizi yapacağım. Ne yapabilirim?
Bilmem.
Tamam. Efendim.
Efendim.
Efendim ben birazcık odama gidebilir miyim?
Git git.
Şurada odam olacaktı. Ya of ya çok karnım ağrıyor.
Aa para çaldılar.
Ne istersiniz? Arkadaşlar köle olmak çok kötü bir şey.
Bana git çok güzel şeyler yap.
Tabii efendim, hemen gideyim. Efendim efendi sevmiyorum efendiyi. Kaykayım da çok eskileşti. Bu ne be? Hani yerli. Hemen koş koşayım da. Bu arada arkadaşlar 5 aboneye gelirsek ne olacak?
Kutlama yapacağız.
Evet, kutlama yapacağız. Roblox'ta çok güzel bir yer buldum. Orada sizinle birlikte çok güzel üst giyeceğim arkadaşlar. Orada Emrah'la beraber Şey yapacağız arkadaşlar. Neydi? Kutlama yapacağız arkadaşlar. 5 aboneye lütfen gelelim. Yani çok küçük bir kutlama olmayacak. Daha güzel şeyler olacak. Sonuçta yani. Şey ya. Bir de o aboneye gelirsek daha güzel şeyler olacak. Ne oldu, siz neden geldiniz kralım?
Bakmak için.
Kralım hemen ben size şöyle bir şeyler alayım. Dondurma ister misiniz?
İsterim. Gel buraya çabuk.
Tabii geleyim.
Ay çık.
Aa, aa, aa. Patronum neden bunu yaptınız? Ben sizin istediklerinizi yerine getireceğim tabii. Buyurun pizzamızı alayım da. Aldım, gidebiliriz. Ama neden bana vurdunuz kralım?
Bir çabuk eve gideceğiz.
Tamam, hadi gidelim. Evet, hemen burada. Patron hemen yemeğini hazırlayayım da şimdi pataklamasın bizi. Hemen yemeğini hazırlayayım.
Ben geldim lan.
Hoş geldiniz. Buyurun yemeğiniz hazır.
Oh my god. Oha.
Buyurun siz yiyin. Bir isteğiniz var mı?
Bilmiyorum.
Tamam, ben yukarıya gideyim o zaman.
Ah, bitti.
Ben de temizlik yapayım bari. Oha, ev çok güzel arkadaşlar. Zor oldum. <laughs> Temizlik hemen yapayım da burası birazcık. Ah, paralar, paralar, paralar.
Git defol git.
Ama temizle.
Sus kız git. Bir yerleri temizle.
Tamam efendim. Üf ya, bu neden beni hiç sevmiyor? Ona kötülük de yapmadım. Belki seviyordur. Ama sevmez ki. Üf. Çıkayım şöyle.
Bir sen burada sen bir şey ya. İstersen sen al paraları topla.
Ay,
Ben yaparım. Ben yaparım.
teşekkür ederim efendim. Neyse ben temizlemeye devam edeyim.
Aa efendim tokat atmayın lütfen. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz efendim?
Bilmiyorum. Evet bu gibi yapmışsın.
Ay çok özür dilerim efendim bizim. Ah. Yatma zamanı geldi. Yatabilir miyim? Yatabilir miyim?
Tamam.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Neden bana böyle davranıyor? Neyse yatayım ben. Söyle baba.
Lan uyan, bana çay getir hemen.
Ay ne oluyor ya? Ay, hemen koşmam lazım. Bir isteği var. Bir isteğiniz mi var?
Evet. Bana hemen bana çay getir.
Neyse. Tabii efendim. Vurmayın bana. Buyurun, çay yoktu. Kahve getirdim.
Tamam. Ondan sen ne yapıyorsun evimi?
Merhaba kanka, ben geldim.
Hayırdır lan? Tüh.
Kanka bak sana bir sürü paraları yatırdım. Banka soydum. Nasıl?
İyi lan.
Kanka bu kız kim be? Bana ayarlasana, çok hoşmuştun.
Tamam kanka, senin eve gelir.
Tamam kanka, ben gidiyorum. Patronum, beni o adama vermeyeceksiniz değil mi? Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim.
Çok şükür. Patronum, ben telefon biri arıyor, konuşabilir miyim?
Hayır. Konuş lan.
Kim arıyor ya? Alo? Efendim Allah. Ne? Patronum. Benim teyzem hastane.
Efendim.
Ben geldim. Ne haber gülüm?
Ne oluyor lan?
Ay, giremezsiniz. Sana ne lan? Gelir misiniz buraya? Neden giriyorsunuz? Sana ne lan? Defol git çabuk. Tabii efendim. Aa git. Ne yapıyorsunuz? Çıkın evimden. Defol git lan.
Tamam. Patronum, evinize biri girdi.
Öldü o arkadaşım. O arkadaşım sana ne ya?
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle köle kral çok güzeldi değil mi?
Evet.
Çok. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.